Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, bugünkü vaazımızın konusu Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır hakkında olacaktır. Değerli kardeşlerim, İnsanın sorumlulukları vardır. Allahu Teala insanı başıboş bir şekilde yaratmamıştır. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu üzere Tin suresinde Estaizu billah bismillah laqad halaknel insane fi ahseni takvim buyurmakta. Biz insanı en mükemmel bir şekilde yarattık. Diğer hayvanattan, diğer mahlukattan onu ayırıcı özellik ise ona akıl vermemiz, irade vermemiz buyurmaktadır. Dolayısıyla insanın hem Allahu Teala'ya karşı sorumluluğu hem de diğer insanlara karşı olan sorumlulukları vardır. Allahu Teala'ya olan karşı sorumluluklarımızı zaten hepimiz biliyoruz muhakkak ki. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun buyurmakta. Biz insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmakta Allahu Teala. Yine başka bir ayet-i kerimesinde Allahu Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ithafen bütün Müslümanlara şöyle buyurmakta. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm sana gelip çatıncaya kadar Allah'a ibadetle meşgul ol. Yani birinci sorumluluğumuz söylediğimiz gibi Allahu Teala'ya ibadet etmek, Allahu Teala'yı tanımak, ona şirk koşmamaktır. İkincisi ise insanlara karşı olan sorumluluklarımız vardır. Bunlar da mesela toplumun çekirdeği olan aile bireyi, aile bunlar en önemli kurum olarak önümüze çıkmakta. Ailede anne ve babanın çocuklara karşı olan sorumlulukları, çocukların anne ve babalarına karşı olan sorumlulukları ve eşler arasındaki sorumluluklar olmak üzere de biz bunu üç kategoriye ayırıyoruz. Ancak bunların en önemlisi anne ve babanın çocukları üzerindeki hakları ve çocukların anne baba üzerindeki hakları olarak bizim önümüze gelmektedir. Değerli kardeşlerim, Bu konunun önemine binaen Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah, Bismillah ve gada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu. Allahu Teala kendisinden başkasına ibadet etmemenizi size emrediyor buyuruyor Allahu Teala. Ve bil valideyni ihsana. İkinci olarak hemen Allahu Teala'ya itaatın arkasında Allah'ın rızasını gözetmenin hemen ikinci kategorisinde ana babaya ihsanda bulunmayı, iyilikte bulunmayı Allahu Teala emrediyor. Bakın buraya dikkat çekmek istiyorum. Burada Allahu Teala mesela bizim Amentü'de okumuş olduğumuz gibi Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. İşte melekler, kitaplar, ondan sonra rasuller geliyor. Halbuki bu ayet-i kerimede Allahu Teala kendisine itaat edilmesini, kendisine ortak koşulmamasını emrettikten sonra hemen konunun önemine binaen anne ve babaya iyilikte bulunmayı bizlere emrediyor. Ve bil valideyni ihsana imma yebluganne indekel kibara ahaduhuma. Onlardan herhangi birisi veya her ikisi senin yanında yaşlılığına ulaşırsa fela tegul lehuma uffin. Sakın ha onlara öf bile deme diyerek Allahu Teala bizleri ikaz etmektedir. Ve la tenherhuma, onlara azarlamayın. Ve kul lehuma kavlen kerima, onlara güzel söz söyleyin. Onların gönüllerini hoş tutun. Çünkü Allahu Teala'nın rızası ana babanın, dedenin, ninenin rızasındadır buyurmakta Allahu Teala ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Değerli kardeşlerim, teknolojinin gelişmesiyle artık bütün kardeşlerimizin, bütün çocuklarımızın, hatta bebeklerin dahi ellerinde akıllı telefonlar var olmakta. TikTok diye bir sosyal medya kuruluşu var. Bunlarda gençlerimiz, çocuklarımız kendilerine like almak için, beğeni almak için annelerini, babalarını gülünç duruma düşürmekten kendilerine alamıyorlar. İşte en son sosyal medyada gördüğümüz üzere bir tane genç ninesini, babaannesini telefona, akıllı telefona yaklaştırdı, yaklaştırdı. En son kadıncağız ne var oğlum burada, ne gösteriyorsun bana derken kafasında yumurtayı kırdı ve orada onun o atmış olduğu o kahkaha, o babaannesinin göstermiş olduğu hüzün gerçekten bizleri derinden etkiledi. Onun için değerli kardeşlerim, biz bu konuya önem vermemiz lazım. Allahu Teala da Kur'an-ı Kerim'inde öyle buyurmaktadır. Aile çocuğun terbiyesiyle ilgilenmek zorundadır. Onun için ailenin kurumunda bizler daha fazla dikkat etmemiz lazım. Anne ve babanın aile kurmasına da dikkat etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde bizden önceki ümmetlere de anne ve babaya iyilikte bulunmayı, ihsanda bulunmayı emretmiştir.
Ve izâ kadnâ mîthâqa beni İsrail lâ ta'budûne illallah ve bil valideyni ihsâna. Andolsun ki biz İsrail oğullarından da bizden başkasına ibadet etmemenizi ve anne ve babanıza iyilikte bulunmanızı emrediyoruz diyerek Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bizleri bu konuda uyarmaktadır değerli kardeşlerim. Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sahabenin bir tanesi geliyor, diyor ki ya Resulallah, hangi amel Allah'ın en sevdiği ameldir buyuruyor diye soruyor. Bunun üzerine Peygamberimiz vaktinde kılınan namazdır buyuruyor. Ondan sonra hangisidir diye sorduğu zaman Peygamberimiz anneye babaya iyilik etmektir diye buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bu konunun önemine binaen Peygamberimizin bu hadisi şerifini de iyi değerlendirmemiz lazım. Şimdi hangi amel insanı bu dünyada isminin anılmasına vesile olur diye düşündüğümüz zaman Veysel Karani'yi aklımıza getirmemiz lazım. Mesela Veysel Karani, Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz veda hutbesinde hutbe verdiği, irad ettiği zaman 100.000 kişi sahabesi olduğu bizlere veyahut da 100.000'den fazla sahabenin o hutbeyi dinlediği bizlere söylenmekte. Ancak aklımızda kalan kimler? Hz. Ebu Bekir, Hz. Ömer, Hz. Ali, Hz. Hasan, Hz. Hüseyin, Ebu Hüreyre. Ama biri daha var ki muhadram olduğu halde Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bizzat görüp onunla sohbet etmediği halde biz onu anıyoruz. Bunu anmamızın sebebi nedir? Veysel Karani'nin yaşlı bir tane annesi var ve annesinin Veysel Karani'den başka hiçbir ona bakacak evladı veyahut da bir yakını yok. Veysel Karani Peygamberimizin aşkıyla yanıp tutuşuyor. Ne olur anneciğim bana müsaade et de Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bir sefer görüp geleyim. Annesi en sonunda Veysel Karani'nin aşkına dayanamıyor ve ona müsaade ediyor. Ama diyor ki sakın ha, kapısına kadar gideceksin, kapısında Peygamberimizi göreceksin, onunla sohbet edeceksin, geri döneceksin. Veysel Karani geliyor Mekke'ye, günler, geceler o çölleri açtıktan sonra kapıya vuruyor. Kapıya vurduktan sonra Hazreti Ayşe annemiz perde arkasından cevap veriyor, kim o diye. Yemen illerinden Veysel Karani Peygamberimizi görmeye geldim dediği zaman Hazreti Ayşe annemiz diyor ki o şu anda evde yok ama beklerseniz veyahut da hemen yakında mescit var, mescide giderseniz onu görebilirsiniz. Ama Veysel Karani diyor ki hayır, annem bana buraya kadar gelmeme müsaade etti, ben buradan geri dönüyorum. Oradan geri dönüyor. Peygamberimiz eve geldiği zaman Veysel Karani'nin silüetini kapıda görüyor. Kapıda gördüğü zaman Ayşe annemize soruyor. Ya Ayşe, bugün bize kim geldi? Yemen ellerinden Veysel Karani diye birisi geldi ama annesine vermiş olduğu sözden dolayı geriye döndü diye söyleyince Hazreti Ayşe annemiz Veysel Karani'ye Peygamberimiz kendisi vefat ettikten sonra Hazreti Ömer'le Hazreti Ali ile kendi hırkasını emanet olarak gönderiyor. Evet değerli kardeşlerim.
İşte bu insanlar arasında isminin anılmasına vesile olan nedir? Annesine göstermiş olduğu saygı, muhabbet ve ona göstermiş olduğu itaattir değerli kardeşlerim. Muhterem Müslümanlar, burada özellikle şu konuya da değinmek istiyoruz. Şimdi bazen bize sorular geliyor. Hocam benim babam sarhoş, benim babam berdoş, namaz kılmıyor, içki içiyor, kumar oynuyor. Acaba ben buna bakmak zorunda mıyım diye sorular geliyor. Bunun cevabını Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere vermekte. Ve in cahedake estaizu billah bismillah ve in cahedake ala en tüşrike bi ma leyse leke bi ilmun fela tudi'huma ve sahibhuma fid dünya ma'rufa. Allah'a şirk koşma konusu hariç. Yani eğer bilgin olmadığı konularda seni bana şirk koşmaya annen ve baban zorlarsa o zaman onlara itaat etmeyeceksin. Ama ve lakin ve sahibhuma fid dünya ma'rufa, yine de dünyada onlara iyilik yapmaya, onların bakımını yapmaya, onların gönlünü hoş tutmaya devam edeceksin. Peygamberimiz hanımlarından yanına bir tanesinin annesi Mekke müşrik bir annesi geliyor. Kapıya vurduğu zaman soruyor, ya Resulallah anneme cevap verebilir miyim? Anneme bakabilir miyim? Tabii ki buyuruyor Peygamberimiz. Her ne kadar müşrik bile olsa, gayrimüslim bile olsa onlar bizim dünyaya gelişimizin vesilesi, sebebidir. Bundan dolayı bile olsa onlara yine de iyilik yapmaya ve onların gönüllerini hoş etmeye devam etmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala'nın Peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Selâtü da'vatin müstecabatun la şekke fihin davetul mazlum, davetul misafir ve davetul validi ala veledihi. Üç kişinin yapmış olduğu dua muhakkak ki Allahu Teala'nın huzurunda kabul olur. Bunların birincisi mazlum olan, yani zalimin zulmüne maruz kalan kişi. İkincisi evimizde misafir olan misafirlerimizin yapmış olduğu dualar. Üçüncüsü annenin evladına yapmış olduğu dua. Bunun en güzel örneği Hz. Musa ile cennetteki arkadaşı arasında geçmekte. Allahu Teala bir gün Hz. Musa'ya buyuruyor ki, ya Musa, sana cennetteki arkadaşını göstereyim mi? Göster ya Rabbi dediği zaman falanca yere git, orada bir tane kasap var. O kasapla tanış, o senin cennetteki refikindir, arkadaşındır buyuruyor Allahu Teala. Hz. Musa gidiyor oraya oturuyor, diyor ki bu akşam eğer müsaade edersen ben senin misafirin olacağım. Sabahtan akşama kadar kasabı takip ediyor. Kasabın olağanüstü yapmış olduğu herhangi bir şey yok. Akşamleyin dükkanı kilitliyor, kapatıyor ve Hz. Musa'ya diyor ki gel beraber gidelim evimize, sen de benim misafirim ol.
Ama giderken kasap bir et parçası da kesiyor. Eve geldiği zaman Hazreti Musa'ya diyor ki sen şurada otur. Benim senden başka eski bir tane daha misafirim var. Onun bakımını yapayım. Ondan sonra gelip seninle ilgileneceğim diyor Hazreti Musa'ya. Ve yukarıda asılı olan bir tane küfeyi aşağıya indiriyor. Bir tane bohçayı. Oradan bir de bakıyor ki Hazreti Musa o bohçadaki insan o kasabın annesi. Eti pişiriyor, ona yediriyor, altına alıyor, temizliyor, bakımını yapıyor. Ondan sonra tekrar onu yukarıya asıyor. Hazreti Musa aleyhisselam soruyor, o kimdir? Diyor ki kasap, bu benim annemdir. Ben bunun bakımını yaparım, çocuk gibi onun güzelliğini, temizliğini yaparım, ondan sonra buraya asarım buyuruyor. Bunun üzerine Hazreti Musa diyor ki sen onun bakımını yaparken, yemeğini yedirirken onun dudakları oynuyordu. Sana ne söylüyordu ben buradan beri duyamadım dediğinde o kasap diyor ki işte annemiz yani bu annemiz bize hayır duada bulunuyor. Benim gibi halktan olan birisi kim? Hazreti Musa'ya yarın ahirette komşu olmak kim diye söylediği zaman müjdeler olsun sana diyor Hazreti Musa, ben Hazreti Musa'yım. Sen de yarın ahirette benim komşumsun diye orada kasaba müjdeyi veriyor. Peki bu müjdeyi almak, dünyadayken cennetle müjdelenmek ve peygamberlere komşu olmayı en güzel bir şekilde sağlayan amel nedir? Anneye babaya itaattir, anneye babaya saygıdır. Değerli kardeşlerim, vaazımıza son verirken aynı şekilde bu son zamanlardaki artan teknolojide, sosyal medyada anneye babaya itaatsizlikler bizleri çok derin üzmekte. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Annelerimize, babalarımıza karşı sevgimizi, saygımızı gösterelim. Allahu Teala bizleri bu imandan, bu İslam'dan ayırmasın. Vatanımızı böldürtmesin, ezanımızı dindirtmesin, bayrağımızı indirtmesin inşallah. El Fatiha.